Merhaba arkadaşlar, yirmi Mart Pazar. Hepinize keyifli bir pazar ve bol şanslar diliyorum. Ee, İzmir yarış programıyla birlikteyiz. İzmir'de sekiz koşu var. Altılı Ganyan üçüncü koşuda e, başlayacak. Şartlı iki koşu. dört ve yukarı yaşta İngiliz atları iki bin yüz metre mesafede koşacaklar. Bugün iki tane tekim olacak. üçüncü ve beşinci ayaklarda. Altılı Ganyan ilk ayağında önereceğim ilk safkan dört numaralı Archie. Hatta risk alıp almak isteyenlere tek de önerebileceğim bir safkan. Ama startta kalma huyu var. Son yarışında sekiz boy startta kaldı. beş hatta dördüncü oldu. Sürekli sık sık hatta Bursa'da koştu. Bugün İzmir'e ikinci kez piste çıkacak. Takılarında da değişikliğe gitti. Dediğim gibi risk almak isteyenler tek de atabil-, atabilirler dört numarayı. Ee, yanına önereceğim e, rakip son iki koşusunu e, yamaklarla koştu. Biri yamak sıfır, e, biri de yamak bir arkadaş da koştu. E, bir numaralı Alay Bey. Bugün Nevzat Avcı ile çok şanslı bir safkan. Sonra beş numaralı Dasif Sky. Yaklaşık iki ay aradan sonra piste çıktı. Takılarını değiştirerek e, ikinci oldu. E, bugün birinci olabilir. Ve son olarak e, Bekir Mert Mırık idaresindeki e, yüz seksen üç gündür koşmuyor olsa da dokuz numaralı Şükran Hanım, Hanım deyip birinci ayağa e, geçmeyi düşünüyorum. Sıralamam dört öncelikli, bir, beş ve dokuz arkadaşlar. İzmir'de Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı Smayra koşusu kısa vade dokuz. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin yedi yüz metre çim pistte koşacaklar. on bir safkan yarışa katılıyor. Ee, geçen sene bu yarış e, çim pistte koşulamamıştı hava muhalefetinden dolayı kum pistte alınmıştı. Ee, bugün e, muhtemelen çim pistte koşulur. E, meteorolojinin verilerine göre İzmir'de yağmur yok. E, dediğim gibi muhtemelen çimde koşulacaktır. E, ben burada e, dört isim değerlendirmemi aldım. Epeyce karışık bir e, ayak aslında. dört atla geçmeye çalışacağım. Öncelikle Saadettin Boryaz idaresindeki yedi numaralı Brave e, Gladiator. Öncelikle önereceğim isim. E, sonra e, sürpriz yapabileceğini düşündüğüm Mustafa Çiçek idaresindeki El Patron'a e, aman dikkat diyorum. E, beş numaralı Tvairi Fontaine e, çim pistte koşacak. E, yine sürpriz yapabilecek diğer bir safkan Nurettin Şen'le. E, ve son olarak dokuz numaralı Red Luck e, iki yüz altmış yedi gündür koşmuyor olsa da e, geçen yılki e, İstanbul'da bütün e, büyük yarışlara katılmış.
E, en sonda Gazi koşusunda koşmuş bir safkan. Barış Kurdu'yla yazmak gerekir. E, burada sıralamam yedi, üç, beş ve dokuz arkadaşlar. Beşinci koşu altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağı e, yine çim pistte koşulacak. iki bin metre mesafede üç yaşlı İngiliz atları, handikap on altı koşu ve altı e, at yarışa kayıtlı. E, burada e, ilk bankomu önereceğim. O da Gökhan Gökçe idaresindeki iki numaralı Hırçın Dostum. Bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Ee, yani kaçarak da bitirebilir. Ee, beklese de e, sonradan gelip bitirebilir ki zaten pek e, kaçmaya fırsatı olmuyor. Starttan genelde tereddütlü çıkıyor. Ee, yine de e, her şekilde yarın için ve bugün için e, daha doğrusu kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum Hırçın Dostum için arkadaşlar. İzmir'de altıncı koşu A üç koşu Çakabey koşusu. Ee, günün de en yüksek ikramiyeli koşusu aynı zamanda. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede koşacaklar. altı safkan yarışa kayıtlı. Ee, burada tabii öncelikli beş numaralı Tuncer. Ee, çok şanslı, yarışı kazanmaya çok yakın bir safkan. Hele ki yağmur yağar da pist ıslanırsa e, kesinlikle banko derim beş numara için. E, ama dediğimiz gibi yağmur gözükmüyor. E, meteorolojinin verilerine göre. E, sürpriz olabilecek e, olabilir diye düşünüyorum. Rakip olarak bir numaralı Atik Atik e, öncelikli rakibidir. Sonra üç numaralı e, Naldöken Bey'i Kadir Tokaçoğlu'yla e, bu rakiplerle de koşabilecek bir safkan. E, bir Kaysberg temsilcisi beş numara gibi. E, keza iki numara da öyle. E, sonra altı numaralı Yeltay, e, bilemiyorum yazsam mı yazmasam mı bilemedim. sekiz yaşında Güntay temsilcisi ve yüz kırk bir gündür koşmuyor. E, yani idman pistini de göremedik. E, ama ben epeyce at yazdığım için onu da e, yazmak taraftarıyım. Ve son olarak dört numaralı Peköz e, de yazıp e, aşağı yukarı kapatmış oluyoruz. Holigan dışarıda kalmış oluyor. E, bilmiyorum siz de e, eğer tek atacağınız bir at yoksa burada e, ben beş, bir, üç, altı ve dört diyerekten geçiyorum bu ayağı arkadaşlar.
Yedinci koşu dört yaşlı Arap atlarının bin dokuz yüz metre mesafede koşacakları şartlı dört koşu. E, diğer bankom da burada üç numaralı Boraks olacak. Kadir Tokaçoğlu'yla e, yine rakiplerini geçip yarışı kazanacaktır. Banko diyorum e, Boraks için. İzmir'de altılı Ganyan'ın son ayağı saat on dokuz otuzda start alacak. <clears throat> dört yaş, dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin altı yüz metre mesafede koşacakları handikap on beş koşu. altı numarayla on numara ekürü olarak yarışa katılıyor. E, ve burada at binecek arkadaşlar da yamak bir arkadaşlar. E, bildiğiniz üzere elli yarış kazanmamış, e, aprantiler. Ve aprantilerin performansına baktığımızda burada direkt göze çarpan en azından benim için, e, Erhan Aktuğ var. E, son günlerin en başarılı aprantilerinden ki öncelikle önereceğim safkanda beş numara Hasan. Alternatif tekte yazılabilir. E, ben ş-, şablonum müsait. E, yanına rakip de, e, çıkardım. dört numaralı Gençberk. E, bir numaralı Ahmet Ali altmış üç kilo olsa da e, bu rakiplerle baş edebilir. İyi koşuları var özellikle kısa mesafelerde. Ve son olarak da, e, dokuz numaralı Karaca Kayalı diyorum. Sıralamam beş, dört, bir ve dokuz arkadaşlar. İzmir yarış programıyla ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.